Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis zeytinyağlı lahana sarması tarifiyle geldim. Evet arkadaşlar, bu nefis sarmayı mutlaka sonuna kadar izleyin. Detaylarını, püf noktalarını vermeye çalıştım arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar da güzel, ne kadar da lezzetli görünüyor lahanalar. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Hemen tarife geçelim lafı fazla uzatmadan. Evet arkadaşlar, işe ilk olarak e, dolmanın içini yapmakla başlıyorum. Bunun için tencereme bir çay bardağı sıvı yağ aldım. Ve gördüğünüz gibi tencerenin dibini bayağı dolduracak kadar soğan koydum. üç tane şöyle kocaman soğan vardı. Bunları ince ince doğradım. Ve kavrulmaya bırakıyorum arkadaşlar. Soğanları doğramadan önce de dört su bardağı pirinci güzelce yıkadım. Ondan sonra da suya bıraktım. Suya ıslattım. Pirinçler böyle biraz yumuşasın diye. Evet, pirincim de burada arkadaşlar. Bir on beş dakikadır suyun içinde duruyor. Soğanlar kavrulana kadar da suyun içinden ellemeyeceğim, çıkartmayacağım arkadaşlar. Dolmanın içinde daha güzel şişsin, daha güzel pişsin diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanlar iyice ufaldılar ve güzelce pembeleştiler. Şimdi bu aşamada salça ilave edeceğim. Bugün salçalı yapmak istiyorum. Bazen sade yapıyorum ama bugün canım salçalı istedi. Şöyle birazcık e, normal domates salçası ekleyeceğim. Biraz da şöyle biber salçası ekleyeceğim. Çok da salçalı olmasın. Şöyle birazcık daha katayım da yine de. Sade de yapabilirsiniz. Orası size kalmış. Biliyorsunuz zeytinyağlılar aslında sade olur, salçasız olur. Evet, şöyle iyice salçayı da kavuralım. Pirincimi de süzdüm. Kenara yanıma aldım. Şöyle birazcık salçayı kavurduktan sonra ekleyeceğim. bir iki dakika salçanın çiğ kokusu çıkana kadar kavurmamız lazım. Çünkü midede yanma, ekşime yapmasın diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi salçam çok güzel e, kavruldu. Çiğ kokusu çıktı. Şöyle pirincimi ekliyorum. Pirincimi de güzelce kavuracağım. Her tarafın salçaya bulaşmasını sağlayacağım.
Evet, pirinci salçayla güzelce karıştırdım arkadaşlar. Burada da baharatlarım var. Ee, karabiber, kimyon, toz biber, kendi yapmış olduğum pul biber, ee, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı kadar nane, tarçınım var. Şu diğerleri de e, karabiber hariç, bunlar birer buçuk çay kaşığı. Arkadaşlar daha çok seviyorsunuz, daha çok da kullanabilirsiniz. Baharatları e, daha az ya da daha çok kullanabilirsiniz. Ben şöyle ekeyim hepsine. Tekrardan karıştırayım. Evet. Şu anda mis gibi kokuyor. Baharatlarını da vermiş oldu o güzel koku. Hmm, mutfağı sardı valla. Şöyle biraz fazla ıslattı, ıslattığım için pirinci şöyle bir su bardağı kadar su kullanacağım. Fazla koymayacağım. Pirinçler hafif kabarsın. Yeterli. Zaten güzel ıslandılar. Pirinçleri ıslatmamın sebebi arkadaşlar çok daha iyi kabarmasını sağlıyor pişerken. Evet, şöyle karıştıralım. Tuzunu da ilave edeyim hemen bu aşamada. Şöyle iki tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. İyice karıştırayım. Ondan sonra güzelce tuzunu tekrardan ayarlarım. Azsa biraz daha eklerim. Pişerken de zaten tencereye ilave ederim tuz. Evet arkadaşlar, suyunu da çekti. Altını kapattım. Şimdi iyice karıştırayım tuzunu. Ona göre tadını ayarlayacağım. Harcımı iyice karıştırdım. Tadı ve tuzu yerinde. Şimdi ben bunu balkona kaldıracağım ve balkonda güzelce soğuyacak. Bu soğurken de lahanaları kesip haşlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi size güzel bir lahana kesme metodu göstereceğim. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer sarma sarmak için lahana arıyorsanız lahananın mutlaka şöyle ortasına basın. Eğer böyle yumuşaksa, pufidik pufidik yumuşaksa bu sarmalık lahanadır arkadaşlar. Yok eğer sertse sarmalık değil, o salata veya turşuluktur arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir şöyle e, üç parmak kadar şu kenardan şöyle keseceğiz. Dibine kadar kesmiyorum. Şöyle alıyorum. Şöyle çevireyim. Bir üç parmak da şuradan şöyle kesiyorum. Bu şekilde haşlaması da sarması da çok kolay oluyor.
Bir de şöyle yapacağım. Şu yukarıda bir kare oluşturacak şekilde keseceğim. Evet arkadaşlar, sarmam da, lahanam da o kadar güzelmiş ki <laughs> maşallah. Evet, gördüğünüz gibi isterseniz şu yanları da küçültebilirsiniz. Bu yanlar da zaten çok da büyük değil ama bakayım şöyle küçültebilirsiniz. Şöyle kesersiniz. Daha minik minik sarmalar olur. Hatta ben de keseyim şöyle. Bunlar da ufak ufak olsunlar. Bakıyorum şuradakiler fena değil. Orası kalabilir. Şu üstündekileri görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle çok güzel oldular. Şimdi hemen bunları ayırıyorum. Güzel güzel deste deste haşlayacağım. Ama yine şu içindeki sert kısımları haşlamayacağım. Üstündekileri haşlayacağım arkadaşlar. İçindekilerle salata veya turşu yapacağım. Bilemiyorum şu anda ne yaparım. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen bunları haşlamaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle beyaz kısımları aşağıya gelecek şekilde şöyle lahanaları bırakalım. Çünkü beyaz kısımları birazcık daha sert oluyor. Birkaç dakika, hatta dakika bile değil, yani bir dakika bile kalsa yeterli. Sadece lahana yumuşamalı. O kadar. Ben hemen elime bir e, kevgir alayım. Evet, hemen alıyorum, şöyle delikli bir elistirin üzerine bırakıyorum. Bir süzgecin üstüne bırakın arkadaşlar. Şu şekilde bastıralım. Evet, sonuncu lahanalarımı da ocaktan alıyorum artık arkadaşlar. Şimdi lahanaları da balkona kaldıracağım. İyice soğumalarını sağlayacağım. Ocağın altını kapatayım. Şu şekilde süzdürerek kabıma alıyorum. Evet, birçok lahanam var. Umarım içim e, yeter. Yani fazla gelirse sıkıntı değil, yaprak koyarım ama yetecek gibi de görünüyor inşallah. Evet arkadaşlar, iç de soğudu, lahana da soğudu. Şimdi güzelce sarmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar lahanalarımız çok güzel parça parça böyle tam sarmaya hazır bir şekilde. Şimdi bunu nasıl saracağız? Şimdi şurası pürüzsüz kısmı arkadaşlar. Burası damarlı kısmı. Bu damarlı kısmından saracağız. Ben elimde sarıyorum genelde lahana sarmasını. Siz isterseniz zemine yayıp da sarabilirsiniz. Şöyle bir miktar iç koyalım. Biraz içi az da olmasın, çok olsun da <laughs> bol içli lezzetli oluyor. Şöyle ben sadece şöyle bir kenarından kapatıyorum. Diğer tarafını şöyle elimle sarıyorum arkadaşlar.
Şuradan taşmıyor çok fazla, merak etmeyin. Şöyle saralım. Ta şöyle bastırayım, şuradan da çıkmasın. Evet, bu şekilde sarabilirsiniz. Tencereme yerleştireyim. Evet, damarlı kısmı üste gelecek şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Şunu da şöyle yapayım. Yani bunlar e, asma yaprağı gibi hepsi aynı bir şekilde değiller. Kestiğimiz için, kesip biçtiğimiz için biraz daha farklılar, dolu dolu olsun içi de. Bazılarını şöyle iki kenarından da kapatabiliyorum. Bazılarını tek kenarından kapatıyorum. Şöyle sarıyorum arkadaşlar. Hatta şunu şuradan da kapatabilirim. Evet, beceremedim. Heh, tamam, şöyle. Evet. O da biraz tombik oldu. Evet, bazıları kalın, bazıları ince. Dediğim gibi sadece şu e, damarlı kısım üste gelecek şekilde saracağız arkadaşlar. Başka da bir esprisi yok. Bunu da biraz uzun ince saralım şöyle. Şu kenardan şöyle kapatayım. Şuradan da bir minik alabilirim. Oh, patladı birazcık elimde. Çok yumuşak. Evet, şurasının şu şekilde olmasının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Siz yeter ki lahanaları sarın, doldurun. Hatta şu yukarıdan başlayalım şöyle. Dediğim gibi bazıları küçükse tek taraftan kapatıyorum. Bazılarını da iki taraftan kapatıyorum. Şöyle elimde sarıyorum bu şekilde. Tencerede hemen diziyorum. Evet. Bunun iç kısmı burası. Damarlı kısmı. Bu içle yaprak da sarabilirsiniz arkadaşlar. Sadece lahana için özel değil. Çok lezzetli oldu bu arada içimde. Valla lahana ile beraber yiyebilirim. Lahana da nasıl olsa haşlanmış, içi de biraz pişmiş. Karnım da hafif acıkmışken bir iki tane yiyebilirim yani. Çok da keyifli oluyor böyle sarma sararken yemesi. Evet, bunu da tek kenardan kapatacağım. Şöyle saracağım. Tek kenardan kapatınca lahanalar aslında daha düzgün oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın.
Şöyle alayım. İçin hepsi de bu değil arkadaşlar. Yarısını aldım ben böyle tabağa. Tencereyle önüme almayayım diye. Şöyle bir kenarından kapatıp, hatta şurası da fazlaymış, oradan da kapatabilirim. Şöyle sarayım. Evet, kapattığım yerde geri açıldı. Ama bu dediğim gibi hiçbir şekilde dağılmıyor lahanalar. O kadar şey ki güzel ki muntazam oluyor ki hani yaprak gibi değil. Evet, bu kadar örnek verdiğim yeter arkadaşlar. Ben biraz daha kendim sarayım. Tencereye doldurduktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Bunu da sarayım öyle. Kapatayım kameramı. Evet. Evet arkadaşlar, lahana sarmalarımı sardım güzelce. Şimdi bunun üzerine biraz salçalı su yapıp hemen ocağa koyacağım arkadaşlar. Şöyle pirincimi bu kaseye almıştım. Bunun yağının içine biraz böyle salça bırakmak istiyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar biber salçası kullanacağım. Çok az. Bunu suyla açacağım ve hemen tencereye ekleyeceğim. Sosunu eklemeden önce tabii şöyle biraz da tuz ilave edeyim lahanalar için. Bir buçuk çay kaşığı kadar eksem yeterli. Şöyle. Siz de kendi e, lahananızın çokluğuna azlığına göre tuzunu eklersiniz. Şimdi burada iki su bardağı su var arkadaşlar. Sizler için ölçüyorum. iki su bardağı daha koymayı düşünüyorum. Şöyle bir bakayım önce. Evet. Birazcık daha su istiyor mu? Ben biraz daha koyayım da bol sulu böyle hamur gibi bir lahana olsun. Evet arkadaşlar, iki bardak su daha koydum buraya. Yani toplamda dört su bardağı su oldu. Sarmanın üzerini şu anda tam geçmedi. Hizasında gibi oldu su arkadaşlar. Ee, şimdi ben bunu ocağa koyacağım. Üzerine de dolma taşını yerleştireceğim. Kaynadıktan sonra kısık ateşte ağır ağır pişireceğim arkadaşlar. Çok lezzetli, güzel bir lahana sarması bizim olacak <laughs> sonunda. Evet, e, eğer suyunu da gözetleyeceğiz arkadaşlar. Eğer az gelirse biraz daha sıcak su ilave edebiliriz daha sonra. Ama muhtemelen bu dört su bardağı yetecektir. dört su bardağı pirinç vardı. Her pirince, her bir bardak pirince bir bardak su eklemiş oldum.
Evet arkadaşlar, lahana dolmam, sarmam pişti, hazır. Piştikten sonra, altını kapattıktan sonra yani bir çay bardağı zeytinyağı gezdirdim üzerinden arkadaşlar. Ee, bu işlemi piştikten sonra yaparsanız çok daha iyi olur. Hem yemeğiniz böyle ışıl ışıl parlar hem de zeytinyağı biliyorsunuz e, pişirmemek çok daha önemli arkadaşlar. Şimdi hemen servis tabağına alacağım. Hemen tadına bakacağım sizler için. Evet arkadaşlar, sarmam şahane olmuş. Pişti, çok güzel. Üzerinden zeytinyağı da gezdirdim. Şu anda da ılık bir şekilde size hemen kıvamını göstermek istiyorum. Lezzetini tabi buradan <laughs> gösteremem ancak tarif edebilirim. Bakar mısınız? Değmeden hemen parçalanıyor. Lokum gibi oldu. Ee, altını kıstıktan sonra bir saat kadar pişirdim. Çok kısık ateşte arkadaşlar. Başka da su ilave etmedim. Sadece dört bardak su ilave ettim. Yani her bir bardak pirince bir bardak su ilave etmiş oldum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakar mısınız içi? Ne kadar güzel görünüyor. Pirinçler de hamur gibi pişmiş. Hemen tadına bakıyorum. <laughs> Hmm. Çiğnemenize bile gerek yok. <laughs> Dil ve damak arasında eriyor resmen yani. O kadar da şahane, o kadar da lezzetli olmuş. <laughs> Harika. Arkadaşlar siz de bu tarifi deneyin eğer daha önce hiç lahana sarması sarmadıysanız bu yöntemle sarabilirsiniz. Bu içi yapabilirsiniz. Hmm. Harika olmuş gerçekten de. Kendim yaptım diye demiyorum. <laughs> Gerçekten de lezzetli yani. Evet arkadaşlar, evet, videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.